Merhaba herkese. Bugün 27 Mayıs 2024 Pazartesi. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti, Şampiyonlar Ligi finali öncesi bir basın toplantısı düzenledi. Toplantı sırasında kendisine üstelik Anadolu Ajansı'ndan Türk bir muhabir tarafından Arda Güler soruldu. Ancelotti de cevapladı. Hem soruyu hem de cevabı paylaşacağım sizlerle. Bakalım muhabir ne sormuş, Ancelotti ne cevap vermiş.
Hola, buenos días. Soy Şenhan Bolelli, Agencia Anadolu de Turquía. En las últimas semanas usted ha dado mucha oportunidad a Arda Güler. Parece que ha aprovechado, ha marcado, ha hecho lo que debería hacer. Pero claro, nunca ha jugado en Champions League ni un final. Así que no tiene experiencia. En su parte sería un riesgo pensar durante partido del sábado una parte que podría jugar Arda Güler o no.
Muhabirin sorusu şöyle. Son haftalarda Arda Güler'e pek çok fırsat verdiniz. O da görünüşe göre bunu iyi kullandı. Gol attı, yapması gerekeni yaptı. Ama şimdiye kadar Şampiyonlar Ligi'nde hiç oynamadı. Bir finalde de oynamadı. Bu nedenle tecrübesi yok. Sizin açınızdan maç sırasında onu düşünmek riskli mi? Oyunun bir kısmında Arda Güler'in süre alması mümkün mü?
Obviamente sí, porque Arda ha mostrado en los últimos partidos la calidad que tiene, el talento que tiene, y obviamente puede ser que va a ser útil durante el partido. Obviamente sí, porque tiene una racha goleadora fantástica, tiene 100% de acierto y creo que es una opción que tenemos.
Ancelotti'nin cevabı şöyle. Elbette. Çünkü Arda son maçlarda kalitesini, yeteneğini gösterdi. Maç sırasında çok yararlı olabileceğini gösterdi. Tabii olabilir. Çünkü harika bir golcülüğü var. %100 isabeti var. Bence seçeneklerimizden birisi. Evet, Ancelotti'nin açıklamaları böyleydi. İspanyolca basından haberler için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.